Bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi beş Pazar. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, hatırlayın iki bin on sekiz yılıydı. İyi Parti seçime girebilmek için mecliste grup kurmak zorundaydı ve Cumhuriyet Halk Partili on beş milletvekili bu sebeple şeklen İyi Parti'ye katılmıştı. Hadise tamamen seçime katılabilmek, yani yarışabilmekti. Öyleyken Tayyip Erdoğan feveran edip bu duruma şu tepkiyi vermişti. Haysiyetlerini tezgaha koyan muhterisler. Aynı şekilde saray medyası seçime katılma adına yapılan bu katılımı bin dokuz yüz yetmiş yedideki çirkin Güney Motel olayına benzetmişti. Gelelim bugüne. iki bin yirmi üç genel seçim sonrası diğer partilerden A K P'ye on üç milletvekili alındı. Keza otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli seçim sonrasında, yani bir yıl içinde yine elli altı belediye başkanı transfer edildi. Bütün bunlar elbette parti genel başkanı olan Tayyip Erdoğan'a rağmen olamaz, ona sorulmadan mümkün değil. Öyleyse soru şu: dün İyi Parti'ye sadece seçime girsin diye katılan C H P'li vekiller, haysiyetlerini tezgaha koyan muhterislerse, pardon, A K P'ye alınan on üç milletvekiliyle elli altı belediye başkanı ne oluyor? Keza dün Güneş Motel benzetmeleri yapan gazete ve televizyonlar neredeler? Görüyorsunuz, A K P'ye her şey mübah, her şey serbesttir. Başkaları yaparsa ahlaksız denilen şeyleri A K P yaparsa güçlenme oluyor. Halbuki A K P'ye yapılan transferlerin sırrı belli. Ya hapis ya bize katıl diyorlar ve zorla yanlarına alıyorlar. Artık inler cinler dahil bütün alem biliyor. Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu A K P'ye geçmeseydi hapisteydi. İşte Özgür Özel açıkladı. Çerçioğlu ben altı metrekarelik hücrede kalamam demiş. Bu itibarla niye gittiği de ortaya çıkmış oldu. Yine Gaziantep Şehit Kamil İlçe Belediye Başkanı Umut Yılmaz'a kadar yapılan transferlerin perde arkaları da böyle. A K P'nin katıl çağrısına hayır diyen olursa da son olarak Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney örneği misali anında operasyona uğruyor.
Tam bu noktada şunu da soralım. Bu yapılan sahi milli irade gaspı, milli irade hırsızlığı olmuyor mu? Halkın vermediğini hapisle korkutarak zorla almanın değil demokraside ve hukukta, ahlakta, vicdanda var mı yeri? Madem öyle neden yapılıyor seçimler? Ne gerek var onca tantanaya, onca masrafa? Kaldırın seçimleri o zaman. Milletvekilleri ve belediye başkanları da saraydan atansın ki sonuç zaten öyle oluyor. İstanbul'da milyonların oyunu alan belediye başkanını ortada net bir suç isnadı ve iddianame bile olmaksızın zindana atıp tutuluyor ki böyle bir uygulamanın demokrasi tarihinde benzeri yok. Artık Türkiye'de demokrasi sadece örtü, A K P otoriterizmini gizleyen maskedir. İyi de belediye başkanlarını korkutarak yapılan transferler eşittir halk oylarını transfer etmek anlamına gelmiyor ki. Göreceksiniz yapılacak ilk seçimde halk yine partisine oy verecek. Öyleyse nedir bu olanlar, nedir bu yapılanlar derseniz A K P adına hayali algı oluşturmaya çalışmaktır. Basit anlatımda bu şekilde yıkılmadım, ayaktayım, hala cazibe merkeziyim mesajı veriliyor. Keza ana muhalefetin imajı, itibarı kırılmaya çalışılıyor. An itibarıyla tablo, merhum şarkıcı Kayahan'ın dediği gibi A K P'ye katılanlara sevdanın yolları, katılmayanlara Silivri kurşunlarıdır. Saray trolleri o kadar azıttılar ki Ankara, İzmir, Balıkesir, Muğla ve Sinop belediye başkanlarının bile A K P'ye katılabilecekleri dezenformasyonlarını yapıyorlar. Evet evet, Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığındaki en önemli rakibi olan Mansur Bey için bile bunu söyleyebiliyorlar ki, söyledim, amaç A K P lehine, C H P aleyhine algı oluşturmak. Halbuki bu başkanların tamamı bu söylentiler için atılan çamurlar deyip kıyametler kopardılar. Burada üstü çizilmesi gereken şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin aylar boyu elinde tuttuğu moral ve rüzgar üstünlüğünü mecliste kurulan P K K A P O komisyonuna katılarak A K P'ye devretmesi. Evet, komisyona katılarak sarayın, affedersiniz, kıçına takılırsan teslim oldun demektir.
Dolayısıyla bu şekilde partinin en ağır topları için bile transfer söylentileri yayılabiliyor. Savaştığın rakibe dolgu malzemesi olmak savaşı baştan kaybetmektir. C H P böyle olunca da iktidar ve çevresi hiç kimseyi ve hiçbir şeyi umursamadan at koşturuyor. İşte Bursa valisi dün koltuğunu Bilal Erdoğan'a devretti. Evet evet onu oturttu. Pardon ama kimdir Bilal? Devlette bir makamı, devlette bir görevi mi var? Hayır, yoksa bir vali nasıl böyle bir şey yapar, nasıl böyle davranabilir? Bakın İslamcıların sövdüğü Milli Şef döneminde şair Can Yücel, babası Hasan Ali Yücel Milli Eğitim Bakanı olduğu için yurt dışında okuma sınavlarına bile katılmamıştı. Oysa Bilal Erdoğan şimdi göründüğü gibi adeta valiler üstüdür ki bu gibi şeyler otoriter rejimlerde görülüyor. Buna paralel olarak A K P'nin Belçika'dan ithal ettiği bir bakan var biliyorsunuz. Adı Mahinur Özdemir. Türbanlı, yani israf haram diyen inancımız bağlamında hassas bir hanımefendi. Hatırlayın, bu aile bakanımız benim bundan sonra makam aracım yerli milli üretimimiz TOGG olacak diye açıklamalar yapmıştı, haber olmuştu. Ancak bu şov kısa sürdü. Güya israf haram düsturuna riayet eden Mahinur Bakan iki milyon üç yüz altmış üç bin liralık TOGG marka makam arabasını bıraktı. Tamı tamına otuz iki milyon altı yüz bin lira olan Mercedes'in en son modeline binmeye başladı ki hatırlatıyorum, ekonomik krizdeyiz ve güya tasarruf tedbirleri uygulanıyor. Evet, istisnasız her konuda, her alanda devlet tarumar edilip yere serilmiş durumda ve Cumhuriyet Halk Partisi P K K ile APO gündemine kendini kilitleyip bu gibi rezillikleri halka duyurmuyor. Değerli takipçilerim, devlette şirazenin çıkması noktasında bir diğer gelişme de üçüncü Ordu Komutanlığı'na atanan Orgeneral Kemal Yeni'nin istifa etmesi, emekliliğini talep etmesi. A K P döneminde istifa etme erdemini gösterebilen sadece askerler, yani komutanlar ki gerekçelerinde de haklılar.
Kemal Komutan'ın istifa sebebi yaptığı bir hatadan ötürü değil, tam tersine iktidarın yaptığı yanlıştan ötürü ona tepki gereği. Genelkurmay ikinci Başkanı olan Kemal Yeni oradan üçüncü Ordu Komutanlığı'na atanıp yerine kendinden kıdemsiz biri getirilince bunu teamül gereği yanlış buldu, ayrılma kararı aldı. Bu asker yani Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kültürüdür. Evet, iktidar önce sürpriz şekilde Genelkurmay Başkanı Metin Gürak'ı görev süresinin bitimine iki sene varken emekli etti. Peşi sıra Orgeneral Kemal Yeni'yi üçüncü Ordu'ya gönderdi. Peki bu neden sorusuna farklı yorumlar yapılıyor. Kimileri saraydan torpil bulanlar yükseldi yakıştırmasını yaparken FETÖ'cüler Erdoğan NATO'cuları tasfiye edip Ergenekoncuları terfi ettirdi gibi komik şeyler söylüyor. Ordunun politize edilmesi kuşkusuz felaket ki bunu geçmişte Balkan Savaşı günlerinde yaşadık. Bize göre yapılan atamalarda darbe kuşkusu gibi şeylerden ziyade yakın özel ilişkiler rol oynamış olabilir. Çünkü özellikle on beş Temmuz sonrası Türkiye'de darbe ve darbe korkusu artık ilelebet gündemden çıkmıştır. Değerli izleyenlerim, dünden bir diğer gelişme de Devlet Bahçeli'nin Alevi açılımı yapma kararı alması ve Fethi Yıldız'ın da anayasadaki üç maddeye kırmızı çizgimiz demesidir. Önce şunu söyleyeyim, Bahçeli'nin Alevi açılımı olayı yine saray ve devlet projesidir. A K P yaparsa tutmayacağı ve etkili olmayacağı bilindiğinden P K K ve A P O olayı misali bu konuda da M H P ile genel başkanı kullanılacak. Öyle zira Devlet Bahçeli her ne kadar iktidarı destekliyorsa da fiili olarak iktidarın içinde değil. Halbuki Aleviler için yapılacak bir açılımda yürütmeyi elde tutmak lazım. Yürütme yani hükümetse A K P'dir ve Devlet Bahçeli'nin kendi başına açılım yapması mümkün değildir ve böyle bir şey uzaktan gazel okumak olur. M H P Genel Başkanı bunu yapmayacağına göre belli, iktidarla onun arzusuyla ortak hareket ediyor. Evet, saray ne isterse Bahçeli onu yapmaya devam ediyor. Bunun manası Bahçeli bütün kritik konularda sarayın Truva atı olmasının bir kere daha teyit ve tescil görmesidir.
Dahası Bahçeli'nin asla ve kat'a Tayyip Erdoğan'ı bırakmayacağının da belgesidir. Öyle çünkü bu tür bir amacı olan biri Alevi açılımı şu bu demez. Belli Saray ve Bahçeli Alevi açılımıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne çelme takmak istiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu konuda ama C H P'nin başına tayin ederek ama ayrı parti kurdurarak kullanmaya çalışacak. Çok açık A K P, ben iyi değilim fakat tek alternatifim olan C H P de benden kötü demeye ortam hazırlıyor. Evet, iktidar tek kurtuluş olarak kendini siyasi alternatifsiz gösterme peşinde. Bu gerçeklikten hareketle Cumhuriyet Halk Partisi M H P'den erken seçim gibi şeyler ummamalı, zira onlarınki ölümüne bir birliktelik. Fethi Yıldız'ın dünkü anayasanın ilk dört maddesini ve Türklüğü, Türkçeyi koruyacağız açıklamasıysa M H P'de başlayan büyük kanamayı durdurma adınadır. Sarayın bütün anketlerinde M H P yüzde yedi yani baraj altı görünüyor ve buna karşı bu tür açıklamalarla durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Pardon ama Devlet Bahçeli değil miydi kısa süre önce yeni bir milli kimlik inşa edeceğiz diyen? Hem bu açıklamayı yap hem de kırmızı çizgilerimiz var de. Böyle bir şey inandırıcı olabilir mi? Son konum, yeni futbol sezonuna dün akşam Göztepe karşılaşmasıyla çok kötü bir başlangıç yapan Fenerbahçe, bırakın skoru yani beraberliği, oynanan futbol Fenerbahçe adına faciaydı. İyi bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum, bu futbol ve anlayışla Galatasaray bugünden şampiyondur. Fener'de Beşiktaş ve Trabzonspor'la ikincilik mücadelesi yapar. Görünen budur. Fenerbahçe'nin geçen seneyi de aratacağı, arayacağı ortada, zira an itibarıyla takımda ne sistem var, ne ruh, ne heyecan, ne de motivasyon var. Fenerbahçe'ye gelen yıldız futbolcular iki üç aya kalmıyor, adeta yok oluyorlar ki bunun sorumlusu elbette yıllık on beş milyon euro maaş alan Mourinho'dur. Allah aşkına onca büyük paralar ödenen Talisca denen adama ne oldu? Kimse sormuyor mu? Teknik ekipten kenar yönetiminin maç boyunca tek yaptığıysa maçın bitimine üç dakika kala oyuna girecek futbolcuya beş dakika konferans vermesi.
Yusuf Szymanski gibiler de bu takımda oynayamaz. Keza kaleci de tam bir felaket. Başkan Ali Koç ise sürekli olarak transferi son döneme, son günlere bırakıyor ki yedi yıl oldu hala bir transfer ekibi kuramaması en büyük hatası. Bakın söylemedi demeyin, bu gidişle Fenerbahçe'yi Bilal Erdoğan teslim alacak ki bu tahmin filan değil. Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.